Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Daha doğrusu yeni ama çok kısa bir video ile birlikteyiz. Ben bugün bu videoda sizlere A P K dosyası düzenleme, pardon özür dilerim. A P K dosyası düzenlemeye yarayan A P K Editor isimli programın tam sürümünü göndereceğim. Ee, Play Store'daki A P K Editor Pro veya ücretsiz olan A P K Editor programlarıyla da çakışmıyor. Ama çakışma olursa, e, yorumlarda belirtirsiniz. Paketin adını değiştirip, öyle bir uygulamamız da var biliyorsunuz. E, gönderirim. Bu defa sorunu kökten çözmüş oluruz. A P K Editor programının tam sürümü, sürümünde, e, ş-, basitçe şunlara sahip olursunuz. A P K dosyasının kaynak kodundan başlayarak en ince ayrıntılarına kadar her şeyini düzenleyebilirsiniz. E, düzenlediğiniz A P K dosyasına yamalar yapabilirsiniz. A P K'yi düzenledikten sonra, e, imzalama ve sıkıştırma işlemi yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi sıkıştırma işlemi dosya boyutu küçültüyor. Bu A P K Editor programının tam sürümünde de bunu yapabilirsiniz. Tıpkı bir, e, R A R arşivine sıkıştırır gibi, zip arşivine sıkıştırır gibi A P K dosyasını kendi içinde sıkıştırarak dosya boyutunun daha küçük olmasını sağlayabilirsiniz.
Donanım, düğme. Apo. Dikey.